Bölüm 38. Thanquol'un yükselişi. Cüce yerleşkelerindeki başarılarına karşın imparatorluğa karşı saldıran Skaven'ların hepsi başarısız olmuştu. Hatta bazıları faciaydı. İmparatorluğun bu zayıf halinde onlara saldıran klanlar da fazlasıyla zayıftı. Aylar süren hazırlığa rağmen şehirlere yapılacak saldırılar başarıya ulaşamamıştı. Bu durum arkadan bıçaklama ve ihanetlere dönüştü. En sonunda topyekün bir iç savaş haline giriştiler. Bazı sıçanlar ise bilinmeyen hastalıklar kapmaya başladı. Halbuki Pestilence klanına ait hastalıklar onlara çok çok uzaktaydı. Bütün bu gerilemelerden ve felaketlerden dolayı Kuzeylilerin yok ettiği şehirlerde cirit atmaktan başka hiçbir şey yapamadılar. Hiçbir kazanç sağlayamadılar. En büyük istila gücü kale şehri olan Nuln'e yapılmıştı. Gristle Crack klanı, Wirtgen klanı, Rix klanı ve Carrion klanı ile beraber savaş mühendisi büyücüler, büyük büyücü Scribolt ve gri büyücülerden bir ekip yanlarındaydı. Klan Ritkin'in ihaneti sadece bir değil, iki saldırıyı birden baltalamıştı. Günah keçisi lazımdı ve bundan sebep en nefret edilen efsanevi gri büyücü Thanquol hedef alındı. Kendisi olaya fazlasıyla uzak ve masumdu ve bir şekilde bu ithamlardan kendini kurtardı. Palavralar sıkarak ölüm fermanından kurtulup hızlıca lağım kanallarına doğru kaçmıştı. Orada beklenmedik bir biçimde Haşere Kral Lord Screech'i dünyaya getirdi. Lord Screech esasında sıçanların kralı olarak bilinen yükseltilmiş bir haşere lordu iblisiydi. Boynuzlu sıçanın şampiyonuydu. 13'lü konseyin başıydı ve Skaven'ların bütün işlerini kaos evreninde bulunan yıkımın gerçekliği olarak bilinen boynuzlu sıçanın gerçekliğinden yönetiyordu. Bu durum Thanquol'a inanılmaz bir avantaj sağlamıştı. Thanquol'u yeni piyonu ve şampiyonu olarak belirleyen Haşere Kral ona sıçan devlerinin en büyük ve ihtişamlısını bahşetti. Gücü ve gururu damarlarında hisseden Thanquol istila gücünü zorla ele geçirdi. Skaven'lar bir şey diyemiyordu. Çünkü Haşere Kral'ın izi Thanquol ile beraber gözüküyordu. Thanquol korkak savaş büyücüsü Scribolt'u sorgulayarak planlarının gerçek doğasını öğrenmeyi başardı. Hedef Nuln şehri değil, onun cephaneliğiydi. Cephanelikte bulunan savaş makineleri ve barut fıçıları Lord Morse Gitar'a iletilecekti. Bu Skaven yıkımı şehrinde gizli bir projenin ön ayağıydı. Thanquol, Haşere Kral'ın desteğiyle çok iyi bir savaş planı hazırlamaya koyuldu. Bölüm 39. Çanlar Nuln için çalıyor. Dev fabrikaların ve dökümhanelerin dumanlarından gökyüzü simsiyah dumanla kaplı Nuln'de akşam güneşin batışına doğru kızıl bir sema belirdi. Gece karanlığı çöktüğünde saldırı hazırdı. İlk olarak milyonlarca sıçan şehri bastı. Tünellerden ve lağımlardan durdurulamaz bir dalga gibi akıyorlardı. Her yer haşere dolmuştu adeta. Bu sıçanlar şehre doğru kaçmıyordu.
Şehirden kaçıyordu. Çok geçmeden tünellerden Skaven'lar akın akın gelmeye başladı. Nuln'ün kuzey bölgesi alevler içerisinde kalmıştı. Riftkin klanının savaş lordu Trickstop Gripnot bir düzine saldırı gerçekleştirmişti. Alarmın yükselmesiyle garnizon birlikleri bir araya gelip savaşa hazırlanmaya başladı. Yüzbaşı Drexler böyle bir saldırı için uyarılar geçmiş ve hazırlıklar yapmıştı. Fakat üstleri bunun evham olduğunu söylemiş ve ona destek vermemişti. Kuzey Köprüsü'nde birliklerini bir araya getiren yüzbaşı çetelerden ve milislerden de adam katıyordu birliğine. Skavenlar ise eş zamanlı olarak korkunç silahlarını su yüzüne çıkarmaya başladı. Yanan şehrin merkezine çığlık atan çanlar yerleştirilmeye başladı. Bu kadim eserler Skaven'ları bir araya getirmeye yarıyordu. Toplanan Skaven ordusu kuzeye doğru Grantstrasse yani ana caddeye doğru yol aldı. Oradan Altstadt iç kalesine ve İmparatorluk Sarayı'na yürüyeceklerdi. İmparatorluk muhafızları burada toplanmış ve çalınan borular eşliğinde komutanlığına Nuln'ün aslanı Büyük Mareşal Erkstein gelmişti. Nuln'ün aslanı taarruz emrini daha vermeden yerler titremeye başladı. Güney bölgesinde Nuln'ün endüstriyel kısmında dev bir patlama meydana geldi. Dev yarıklar ve depremler oluştu adeta. Bütün endüstriyel kısım yerle bir olmuştu. Kilometrelerce büyüklükte bir alan dev bir çukura dönüştü. Enkazlardan çıkmaya çalışan bir avuç insan ise fiber optik gözlüklerle etrafı tarayan savaş büyücüsü mühendislerinin paslı kılıcına kurban gitti. Yüzeyde durum tam bir kaostan ibaretti. Nüfusun yarısı kaçışıyor veya kendini evlerine kapıyordu. Geri kalan yarısı ise savaşmaya çabalıyordu. Şehrin her bölgesinde bir direniş mevcuttu. Paralı askerler Son Umut Tavernası'na kendilerini kapatmış ve orada savaş veriyorlardı. Mazoşist fanatikler ana caddede Dindar Magnus heykeli altında akla izana sığmayan ama cesurca bir savaş veriyordu. Sigmar'ın büyük tapınağı önünde savaşçı rahip Uhmar gelen Skaven'lara karşı direniyordu. Onun bu cesaretini gören fırıncılar ve diğer esnaf ellerine alabildiklerini alıp yanına katıldılar. Skaven ordularının sonu gelmiyordu. Bir başka büyük ordu Marktplatz olarak bilinen ticari bölgeye akın etti. Büyük Mareşal Erkstein burada birlikleriyle beraber sarayı arkalarına alarak son bir direniş gerçekleştirdiler. Kaybedilen her dakikada imparatorluk topçuları toparlanıyor ve yaylım atışı yapılıyordu. Skaven'lar korkunç kayıplar veriyordu. Savaş Lordu Trickstep daha fazla destek bekleyecek durumda değildi. Bu yüzden topyekün saldırıya geçti. Skaven'lar yaklaştıkça topçuların ve tüfeklilerin atışının şiddeti artıyordu. Büyük kayıplar yüzünden momentum kaybetmişlerdi. Ani ve sürpriz bir saldırı yeterli kalmamıştı. Artık kılıç dövüşü kapıdaydı. Büyük Mareşal Erkstein rezerv birliklerini sahaya sürdü. İmparatorluk savaş hattının arkasından yanan güneşin süvarileri hücuma kalktı. Onlarla beraber piyade de saldırıya geçti. Bu ilk Skaven dalgasının kaçmasına sebep oldu.
İkinci dalga çok geçmeden gelmişti. Batı tarafından buharlı tank Deliverance kanattan bir saldırı yaptı. Göklerde kehribar büyücüsü Bernd Abervot çift başlı Griffon'ı üzerinden kehribar mızrağı büyüsü yapıyordu. Arkadan yüzbaşı Drexler saldırıya geçti. Skaven'lar her taraftan çevrilmiş ve katledilmeye hazırdı. Çığlık atan çanların 6. vuruşunda Tankol savaşa geldi. Boynuzlu sıçanın adını anarak bir büyü yaptı ve savaş sahasındaki bütün Skaven'lar adeta kana susamış hale döndü. Buharlı tank Deliverance Skaven'ların üstüne hücum ederken havada bedenler uçuşuyordu. 3 kıyamet teker tanka karşı saldırıya geçti. Bir tanesi ilk atışta yok oldu. Diğeri tankın gövdesine çarparak parçalandı. Üçüncü ise warp yıldırımı atarak tankı patlatmayı başardı. Yanan güneşin süvarileri önüne gelenin kellesini uçuruyordu. Tankol savaş hattının içine girdiğinde çanlar 12. kez çaldı. Bununla beraber Tankol bütün şehri kapsayan bir korku büyüsü yaptı. Bütün imparatorluk güçleri yıkıldı ve kaçışmaya başladılar. Kaos ayının ışıkları altında Nuln yok olmuştu.